Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ugur Erol Yeni Dünya YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu Peygamber Efendimizin geliniyle evlendi iddiasına cevap vereceğiz. Biliyorsunuz sosyal medyada ateizm veya İslam karşıtları tarafından böyle bir isnatta bulunuyorlar. Bunun ne derecede doğru, nasıl doğru olabiliyor veya yanlışını nerede yapıyorlar? Bununla ilgili konuşmayı düşünüyorum. Bir kere evet, Peygamber Efendimiz evlatlık dedikleri Zeyd adlı bir köle var. Evlendiği zaman Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice Hanımefendimiz köle olarak Peygamber Efendimiz'e bu kişiyi hediye etmiştir. Şimdi ateistler veya İslam karşıtları şöyle bir yaklaşımda bulunuyorlar sosyal medyada veya tartışmalarında. Efendim, Peygamber Efendimiz evlatlık aldığı bir kişiyi evlendikten sonra kölesi, evlatlığı onun hanımını kendine aldı. Yani evlatlık olarak alıyor, yetişiyor bu tabii kişi. Evlenecek çağa geliyor. Evlendikten sonra bak böyle bir algı oluşuyor. Hanımın Zeyd'in şey yapıyor, boşanıyor ve boşandıktan sonra Peygamber Efendimizin bu kişiyi, bu hanımı Zeynep'i aldığını söylüyorlar. Şimdi bunun tabii doğruluk veya ne derecede yakıştırıyorlar, onu bir kere izah etmemiz lazım. Aslında Zeyd'le Peygamber Efendimiz'in arasında 10 yaş gibi bir sınır var. Yani Peygamber Efendimiz 25 iken Zeyd 15 yaşındaydı. Şimdi sen evlatlık diyorsun ama Türkiye Cumhuriyeti'ne göre veya herhangi bir dünya standartına göre zaten evlatlığı olmuyor. Yani sen şimdi birisini evlatlık edinmek istediği zaman arada bir kere 18 yaş sınırı olması lazım. Zaten kurallara göre, herhangi bir anlayışa göre senin zaten evlatlık edinemiyorsun bunu. Sen şimdi neye göre evlatlık diyorsun? Onu anlatalım, şuna göre evlatlık diyorlar. Köle olduktan sonra tabii Zeyd denilen kişi köklü bir ailenin evladıymış. Artık bir şekilde köle oluyor. Eski toplumlarda Köle olduktan sonra, Peygamber Efendimiz'e verildikten sonra ailesi izini buluyor bu kişinin. İzini bulduktan sonra almaya çalışıyorlar. Paralar teklif ediliyor. Fakat oğulları Peygamber Efendimiz'i bırakıp da gitmek istemiyor. Tabi ailesi üzülüyor. Ya sen orada bir köle, köle olarak mı kalacaksın? Yoksa güzel köklü bir aileye tekrar ailene mi kavuşacaksın? Tabi Zeyd gitmiyor. Peygamber Efendimiz'i seviyor. Ayrılmak istemiyor. O zaman üzülen ailesini, kalbini mutmain etmesi için şöyle bir şey söylüyor Peygamber Efendimiz. Siz diyor hiç merak etmeyin. Artık o benim evladım gibidir. Hani ben evladım nasılsa o da öyle olacaktır. Ama arada 10 yaş sınırı var. Yani evlatlık olması için Türkiye'de şeylere göre söyledim 18 yaş gerekiyor. Şimdi bu vaziyette tabii ki oradaki halk yani evlatlığı gibi kabul ediyor. Şimdi şöyle bir örnek var. Aynı mahallede işte bir arkadaşının kız kardeşi veya ablasına sen işte evlenmek istediği zaman ne diyorlar? Aa diyorlar, bizim kardeşimize aynı mahalleden kıza mı göz koydu? Ya evlenmek istiyor adam. Böyle bir yanlış saplantılar var. Hakikaten oluyor. Yani şimdi iki arkadaş, onun bir tane kız kardeşi var. Aşık oluyor. Adam söyleyemiyor bile çocuk. Neden aynı mahallede böyle nasıl <laughs> evlatlık gibi ters bir durum oluyorsa aynı bu şekilde bir terslikler oluyor. Şimdi sen fakat böyle dinimizde böyle bir olay var mı? Yani sen mahallendeki arkadaşının kardeşini alamaz mısın? Alırsın. Ya şimdi orada da öyle. Tamam, o benim evlatlığım oldu. O toplumda öyle. Arap toplumunda öyle diye dinde sen boşandıktan sonra evlatlığın hanımını, zaten evlatlık konumunda değil. İslam zaten bunu söylüyor. Alamaz mısın? Zaten evlatlık konumuna gelmiyor. Senin eleştirdiğin, evlatlık dediğin müessese zaten gerçekleşmemiş. Senin kendi bulunduğun toplumda, kendi bulunduğun, yaşadığın devlette böyle bir evlatlık müessesesi yok. Sen gelirsin 35 yaşında, 25 yaşındaki adamı evlatlık edinemezsin. O toplumda zaten yok burada. Ha, o toplumda öyle diyor. Nasıl biz işte kanka dediysek, işte mahalleli dediyse aynı bu şekilde. Ha, sonra ne oluyor? Bir kere Zeyd'i, o gelin dediği Zeynep'ler zaten kendisi evlendiriyor Peygamber Efendimiz. Evlendirdikten sonra ne yapıyor? Geçinemiyorlar.
Sanıyorum yani birkaç kere Peygamber Efendimiz'e geliyorlar, anlaşamıyoruz diyor. Zeyd biraz köle, köleydi zaten. Zeynep dese köklü bir aile. Peygamber Efendimiz'in bir de akrabası. Yani onun da bir şeyi var. Aradaki nedir? Nüfus farkı, işte aile farkı olduğu için belki de anlaşamıyor. Ha, belki de Zeynep Zeyd'i kendine yakıştıramıyor. Çünkü şey olarak daha sosyete diyelim Zeynep validemiz. Bu şekilde anlaşamadıkları için Peygamber Efendimiz'e geliyorlar. Yani diyor İslam'da böyle yok, hani kadın hakları da yoktur, boktur diyorlar ama demek ki varmış yani. Şimdi buna nereden bakacaksın? Adam diyor ki işte anlatıyor sosyal medyada. İşte böyle adam diyor evlatlık ediliyor. Evlatlığını büyütüyor işte, evlendiriyor. Sonradan evlatlığın aldığı hanımlar boşattırıyor veya boşandığı evlatlılar evleniyor. Ya böyle bir çocuk esirgek burada 7 yaşında, 10 yaşında bir çocuk evlat edinilmiyor ki. Adam artık 15 yaşında olmuş kocaman adam. Yani 3 sene sonra zaten 18 yaşında oluyor. Zaten evlatlık olayı olabilir. Ha, ancak nüfusuna geçirirsin. Öyle olaylar oluyor toplumda. İşte teyzesidir, nüfusuna geçiriyor. Herhangi bir sebepten dolayı nüfusa geçirme olayları oluyor. Ama biz sen şimdi bunu gidip de bu olayı sanki 8 yaşında, 7 yaşında, 9 yaşında bir çocuğu evlatlık edinmiş gibi gösterip sonra da evlendiği hanımından boşandığı zaman bunun hanımını almış gibi gösterirsen bu birazcık çakallık oluyor. Bile bile yapıyorsun sen bunu. Kötülük yapmak için de ortayı, o gerçekleri saklıyorsun. Saklayarak bir şeylere varmaya çalışıyorsun. İslam düşmanlığı yapıyorsun. Peygamber düşmanlığı yapıyorsun. Sen burada art niyetlisin. Evet, biz konuşuyoruz. Gerçekten çoğu insanlar zannediyor ki evlatlığı yani işte 10 yaşında, 5 yaşında aldı, büyüttü. Öyle zannediyor. Konuşurken hakikaten bu ortaya çıkıyor. Ya sen bu şekilde davranman hiç ne kadar etik, ne kadar haince bir durum. Zaten yani evlendiği gelin o zaman çocuk yaşta, yani çocuğu yaşında olması lazım. Düşün yani. Benim bildiğim kadarıyla Zeynep validemiz Zeyd'den büyük diye biliyorum. Düşün yani.
Sen burada lütfen ya bu ateizmi veya İslam karşıtların düşmanlıkları da ne kadar haince, sinsi, sinsi bir şekilde hareket ettiğini gözlemleyelim. Ona göre artık davranışlarımızı kontrol altına alalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Ugur Erol Yeni Dünya Video kanalına sizi bekliyorum. İyi günler diliyorum.